Gencallar sunar.
Sansürsüz Futbol'a hepiniz hoş geldiniz. Ben İlker Ezibay, Ahmet Ercanlar'la birlikte Vitor Pereira'nın basın toplantısından sonra sizlerle birlikte canlı yayındayız. Sayın Ahmet Ercanlar, Vitor Pereira'nın açıklamalarını ve golcü konusundaki son gelişmeleri değerlendirecek. Evet Sayın Ahmet Ercanlar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, herkese merhabalar. on gündür yoktum.
Ee,
Ee, özlemişsinizdir beni de. <laughs>
bu şey gibi, on gündür yoktum, dediler ki kral öldü. <laughs> İşte geri döndü.
Estağfurullah canım. <laughs> Estağfurullah, öyle bir şey yok da.
<laughs> Ee, hoş geldiniz tekrar.
Ee, tabii e, annemi bu defa bir tatile götürdüm. Evlatlık görevimizi yerine getirdik. Ee, Fenerbahçe'yi de tabii takip ettim. Her gün ne oluyor, ne bitiyor diye. Ee, şimdi az önce Pereira'nın basın toplantısını izledim. Ee, oradan başlayayım istersen. Yani bir onun
Yani Pereira'nın açıklamaları hakkında neler düşünüyorsunuz? Helsinki maçıyla alakalı birçok e, soruya cevap verdi. Golcü konusunda konuştu.
ya Pereira Pereira aslında bugün Türk spor medyasının ne kadar bilgisiz olduğunu yüzlerine vurdu.
Samatta konusunda konuştu.
Üçlü savunmayı teorik olarak anlattı. Nasıl olacağını gösterdi. Şimdi dedi ki, çok güzel bir şey söyledi. Yani dedi biz üçlü savunma yaparken dedi. Yani üçlü savunma yapmıyoruz aslında dedi. Bakın dedi, top mesela sağdan geliyor. Üç oyuncu oradan kayıyor. Arkadan bir oyuncu geliyor. Ne oluyor? Dört oluyor dedi. Yani o kadar güzel bir çocukların bile anlayacağı şekilde anlattı ki. Ya artık şu üçlü savunmaymış, dörtlü savunmaymış. Bu fasafisoları geçelim artık ya. Bunlar hakikaten boş şeyler, biliyor musunuz? O kadar gereksiz, o kadar aptalca tartışmalar ki bunlar. Bunlar niye yapılıyor biliyor musun? Yarın öbür gün ilk bir başarısızlıkta Fenerbahçe bir berabere kaldığı zaman ya da mağlup olduğu zaman vay biz demiştik işte üçlü savunmayla oynanmaz. E Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, Trabzon'da dörtlü oynuyor mesela. E onlar kaybedince de diyorlar mı ya bak biz demiştik dörtlü savunmayla olmaz demiyorlar. Fenerbahçe'de kolay böyle şeylerde e, kırılgan bir yapısı var son yedi sekiz senedir Fenerbahçe'nin. Bu şekilde kolayca Fenerbahçelileri kandırabiliyorlar ve e, gaza getirebiliyorlar. Ben bu yüzden artık böyle şeylere Fenerbahçe taraftarlarının takılmaması gerektiğini ısrarla, ısrarla, ısrarla söylüyorum. Üçlü savunma, dörtlü savunma, beşli savunma bunlar fasafiso. Sahada oyuncular ne yapıyorlar? Görevlerini yapıyorlar mı? E, kaymaları, saha içindeki o hareketleri, top, topsuz koşuları düzgün yapıyorlar mı? Bunlar önemli. Bunları yapıyorlarsa zaten üçlü savunma, dörtlü savunma çok önemli değil. Ki Fenerbahçe'nin üç tane çok kaliteli stoperi var artık. Üçlü savunmaya da uygun. Hele ki Szalai üçlü savunmanın sol tarafında inanılmaz olacak. Çünkü Szalai'nin hücum özelliği de var. Şimdi üçlü savunmada ne bekleniyor? İki tane sağ ve sol stoperlerin hücuma katkı yapması bekleniyor. Şimdi Szalai özellikle hücumda çok etkili olabilecek bir stoper. Top sürme özelliği var, özelliği var. Uz- uzun paslar verebiliyor, verebiliyor.
Uzun paslar.
Evet, bir evet, ses geliyor. Nereden geliyor?
Onu çöz, çözelim arkadaşlar. Ha, neyse, uzun paslar verebiliyor ve çok ciddi manada e, takıma e, katkı yapan bir stoper. Yani o yüzden Fenerbahçe taraftarını ben tekrar uyarayım. Pereira'nın bu açıklamalarını bir kez daha izlesinler ve derslerini alsınlar, akıllı olsunlar. Gerçekten e, bu medyanın Fenerbahçe üzerindeki algılarından ben bıktım, usandım. Ama Fenerbahçeli bazı hesaplarda, ama Fenerbahçeli mi onu da bilmiyorum. Fenerbahçeli gibi yazan bazı hesaplarda bunları sürekli kaşıyorlar. Ben Fenerbahçelilerin o yaptıkları her eleştirinin altından doğruluk payı olduğunu düşünüyorum. Mesela diyorlar golcü gecikti. Samimi, gerçek, doğru bir eleştiri. Evet, lig başladı. Şu anda takımın golcüsü yok. Yani bu eleştiri gayet doğru bir eleştiri. Haklı bir eleştiri. Ama yok efendim üçlü savunma olmazmış. Sana ne kardeşim? Adam öyle oynamak istiyor ya. Hocanın sistemi bu. Niye olmasın ayrıca? Neden olmasın yani?
Bir de şöyle bir şey var, dediğiniz gibi başarısızlık anında sanki kullanılmak için sorulmuş sorular gibiydi.
Yani
Ama bir de işin ters tarafı var. Başarı geldiği zaman ne gibi sorular sorulacak? Ben onu çok merak ettim toplantı esnasında da. Ve Pereira o zaman şey mi olacak? Aa, adamın bildiği varmış diyecek mi sizce basın?
ya evet işte yani ben Türk spor medyasında özellikle Fenerbahçe'ye bakış açısında çok büyük sakatlıklar görüyorum. Bakın bunlar şampiyonluk kadar önemli. Bak bu konularda Fenerbahçeliler uyanık olursa bu şampiyonluk kadar önemli. Şimdi az sonra golcü transferine ve diğer transferlere değineceğiz. Anlatacağım bildiğim kadarıyla.
Bu arada bir son dakika gelişmesi var. Sözünüzü kestim, özür diliyorum. Sadık Pınar Malatyaspor'la net olarak anlaşmış. Fenerbahçe Kulübü de az önce duyurdu bunu.
Evet. Zaten bu bilinen bir şeydir. Sadık ayrıldığı zaman yeni Malatyaspor'a gideceğini Malatyaspor Kulübü bundan on on beş gün önce açıklamıştı. Ee, o sözleşme feshedildi.
Olarak da duyurdu.
Evet. Feshedildi ve Sadık da e, Fenerbahçe'den ayrılmış oldu. Bunlar çok önemli gelişmeler. Şimdi bakın az sonra söyleyeceğim transferlerle ilgili yapacağım konuşmaları çok ilgilendiren bir konu. Yani demesinler Sadık gitti ya tamam gittiyse gitti bize ne demesinler. Şimdi Fenerbahçe'de kırk kırk beş tane oyuncu var. Bu oyuncuları tek tek göndermesi lazım ve takımın bütçesini bir rahatlatması lazım. Finansal fair play ile ilgili. Bu bütçeyi rahatlatmadan zaten transfer aldığın zaman yazamıyorsun. Şimdi bakın Sadık gitti, bir tane eksildi. Şimdi Thiam'a birçok talip var. Thiam.
Bu arada çok özür dilerim Ahmet abi.
Ee,
Şunu açıklığa kavuşturdum. Biliyorsunuz bu kripto paradan sonra bir limit açıldığını söylediler. Limit açılması demek futbolcu transferinin o F F P ile alakalı olarak yapılması demek olmadığını dün de sizle konuşmuştuk. Yani mecburen o F F P kurallarına göre Fenerbahçe'nin oyuncu transfer edebilmesi için elindeki kadroyu da azaltması gerekiyor. Limit açılması başka bir şey, kadroda boşluk açılması ayrı bir şey.
evet. Şimdi e, finansal fair play ile ilgili ayrı bir durum var. Bu UEFA ile ilgili bir sorumluluk. Bir de limitle ilgili ayrı bir şey var. Finansal fair play'de ne, nedir konu? Sattığın kadar alabiliyorsun.
Peki Futbol Federasyonu limit şeyini işte beş yüz küsür milyon Fenerbahçe limiti var. İşte bu Paribu'yla yapılan anlaşma sonrası yüz milyon daha arttı. Ee, daha da artacaktır zaman içinde. O elini rahatlatıyor. Ama Fenerbahçe'nin göndermesi gereken en az on tane oyuncu var. Şimdi bugün biri gittim. Şimdi Thiam'ı da göndermek istiyor. İşte başka oyuncular da göndermek istiyor. Ozan'ı satmak için girişimler var. Şu anda görüşmeler yapılıyor bir İngiliz kulübüyle. Hatta dün gece geç saatlere kadar bu görüşmeler sürdü. Yani bugün yarın bu konuda gelişmeleri de duyabiliriz. Bu arada bunu söylüyoruz, Ozan kesin satıldı anlamına da gelmiyor. Yani son anda bir şey çıkıyor transferde. Olmuyor. Şimdi size bir şey anlatacağım. Pazartesi günü e, Fenerbahçe'nin golcü transferinin bittiği birçok şey tarafından bana da geldi. Dediler ki Fenerbahçe Sörloth konusunda çok büyük aşama kaydetti. Transfer bitti gibi bir şey. Ama kulüp içinde bazı şeylerden dolayı yarın belli olacak. Salı günü belli olacak dediler. Salı günü e, o konu çözülemedi ve o transferin yattığını dün akşam öğrenmiş olduk. Yani Sörloth transferinin olmadığını bir şekilde öğrendik. Şimdi Fenerbahçe'de e, şöyle bir şey ifade edeyim. E, gelecek golcü Amerika kıtasından gelecek. Yani
Ülke olarak Amerika değil, kıta olarak Amerika mı?
yani aslında Kuzey Amerika'dan bir golcüyle ilgileniyor. Bu arada kesin o transfer de olacak diye bir şey yok. Yani oradan bir oyuncuyla Fenerbahçe ilgileniyor. Kuzey Amerika kıtasından ve o golcüyü getirmek için uğraşıyorlar. Bu arada olur olmaz bunları bilemeyiz tabii ki. Bir şey söyleyemem. Ama Fenerbahçe'nin net bir şekilde e, bir Kuzey Amerika'dan bir golcüyle temas halinde olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi e, transfer o kadar anlık, günlük, saniyelik değişiyor ki. İşte bakın pazartesi gelen istihbarat öyleydi. Salı akşamı gelen bambaşkaydı. Çünkü çok hızlı bir şekilde kulüp de çözmeye çalışıyor bu işi. Hızlı bir şekilde golcü işini bitirmeye çalışıyor doğal olarak. İyi bir golcü bulmaya çalışıyor. Ha keşke biraz daha bekleyebilse Fenerbahçe. Yani bu Valencia sakat olmasa, Serdar sakat olmasa, yani Fenerbahçe on gün daha beklese piyasaya çok iyi golcüler düşecek. Şimdi Fenerbahçe golcüyü aldığı zaman e, artık o kurşunu sıkmış olacak. Anlatabildim mi? Belki on gün sonra bambaşka bir golcü piyasaya çıkacak ve fırsat transferi olacak. Onu da kaçırmış olacak. Ama şu anda öyle bir durumda ki şanssızlık yani bu Serdar kırılıyor şeyi, köprücük kemiği. Ya olacak iş değil. Valencia sakatlanıyor. E geriye bir kalıyor Samatta. Samatta da halini görüyoruz sahada. Ya bu tamamen bir şanssızlık yani. Yoksa Fenerbahçe iki hafta Serdar ve Valencia ile idare ederdi iki haftayı. Beklerdi, daha da iyi bir golcü alırdı. Ama maalesef böyle bir sıkıntı var. Fenerbahçe yönetimi de çalışmalarını bir şekilde sürdürüyor. Her şeyde hayır vardır. Rondon falan diye çok soruyorlar. Ben Rondon'u hiç duymadım.
Evet, şimdi chatten geliyor London diye.
Yani inanın duymadım. Bilmiyorum yani öyle bir şeyi. Yani duymadığım bir şeyi de e, söylemem çok doğru olmaz diye düşünüyorum. Rondon konusunda bir şey bilmiyorum.
Bu arada biz de Samatta ile alakalı basın toplantısında Sayın Pereira'ya sorduk. Samatta'nın o çöküntü yaşadığını, kendisiyle mental anlamda iletişim kurup kurmadığını sorduk. Ve kendisi de ben bütün futbolcularımla mümkün olduğunca bu anlamda konuşmaya çalışıyorum. Samatta da geldiğimizden beri çok iyi bir performans sergiliyor. Yani çok çalışıyor demeye çalıştı. Ee, çok çalışıyor ve biz kendisinin Belçika'daki günlerine döneceğini umuyoruz bu özgüven sorununu hallettikten sonra dedi. E, bu aslında Samatta'yı birazcık daha hazırlamak olabilir mi acaba önümüzdeki günlere? Yani olası bir forvet transferiyle alakalı.
Hayır. Şimdi şöyle, bir teknik direktör takımda olan bir futbolcu hakkında böyle konuşacak zaten. Tabii ki Fenerbahçe Samatta'yı elden çıkartmak istiyor. Bu son derece doğal bir şey. Samatta'yı elden çıkartmak istediği için de ya hoca böyle diyecek. Yani ne diyecek adam? Ya ben Samatta'dan memnun değilim. Gitmesini istiyorum. E Fatih Terim mi bu canım? Fatih Terim kendi yönetimini atıyor şeyin önüne. Kurtlar sofrasına. Anlatabildim mi? Yok işte bunu almadılar, şunu almadılar. Ya burası Fenerbahçe kulübünün yapısı çok farklı. Ya orada hakikaten sanki bir eş başkanlık gibi var Galatasaray. Bir şey var Galatasaray'da. İşte bakın Marco olayı çok güzel bir örnek. Fenerbahçe'de olsaydı bugün neler konuşuluyordu ya. Bak Marco'nun bileti alınmıştı Brezilya'ya. Gönderilmişti.
Kapatıldı şu anda.
Ya kapatıldı resmen yani. Kapatılıyor yani. Ve bir de medyaya kızıyorlar. Neredeyse Kerem Aktürkoğlu Marco'dan özür dileyecek. O hale getirdik yani. Ya inanılmaz iyi yapıyor Galatasaray bu algı işlerini. Ya hakikaten sanki Marco çok suçsuz, günahsız, zavallı. Ya daha önce milli takım oyuncusunda da öldü, sahada da yaptı. Hakemi itti defalarca. Hepsinin gözü yumuldu Türkiye'de. Ama ya Fenerbahçeli biri yaptığı zaman ya Volkan Demirel bugüne kadar hangi mesela takım arkadaşına bunu yapmış? Bunu Marco'yu savunurken Volkan Demirel'i öne atıyorlar mesela. Ya saçma sapan. Hep Fenerbahçe üzerinden algılar. Çünkü Fenerbahçeliler bu işi iyi beceremiyor. Bu algı işini iyi yapamadıkları için de bu çok ciddi bir sıkıntı oluyor. Evet.
E, bu arada yine golcüyle alakalı mesajlar geliyor. E, ben Sayın Pereira'nın basın toplantısında nasıl bir golcü istiyorsunuz sorusuna verdiği cevabı da isterseniz, e, tekrar burada bir okuyayım. Gol atan, bitirici, fırsatları değerlendiren bir forvet istiyorum. Kuvvetli, dengeli, zeki, bağlantı sağlayabilecek bir golcü olsun istiyorum demişti. Şimdi bütün Fenerbahçe taraftarı da tabii ki bu transfere kilitlendi. Herkes forvetin gelmesini bekliyor. Çarşamba günü çok hızlı bir şekilde yayıldı biliyorsunuz sosyal medyada da. Çarşamba forvet açıklanacak diye. Toparlamak açısından tekrar bunu size soruyorum.
Evet.
Sörloth'la alakalı bir beklenti vardı ama Sörloth'la alakalı o beklentinin, e, şu an için bir, e, altı dolu bir tarafı yok gibi galiba.
Evet. Şimdi senin sesin gelirken bana cızırtı geliyor. Onu bir çözerseniz sevinirim. Çok iyi anlayamıyorum ama hocanın sözlerini soruyorsun. Şimdi hoca E, zeki futbolcu istiyorum dedi ve bu konuda e, nasıl bir oyuncu istediğinin tarifini verdi.
Evet.
Şimdi futbolda zaten e, artık hakikaten zeki futbolcu çok önemli. Fenerbahçe'nin ben son iki üç yılda çok net bir şekilde söyleyeyim, en büyük sıkıntısının oyundaki zeka eksikliği olduğunu söylüyorum hep. Çok ciddi manada Aykut Hoca'nın son senesinden itibaren, hatta ondan önceki bir yılda dahil iki bin on altıdan beri Fenerbahçe'nin saha içinde bir zeka problemi var. Ve e, bunu bir türlü çözemedim. Şimdi golcü konusunda o kadar çok isim ortaya atılıyor ki. Mesela Bakambu. Bakambu e, iyi bir forvet. Ben beğendiğim bir forvet. Atletik, güzel bir forvet. Ama insanlar bunu söylerken bir araştırın kardeşim. Bakambu'nun istediği rakamı söyleyeyim mi İlker sana?
Kaç abi? Ne?
sekiz milyon euro.
Wow. Çok güzel.
sekiz milyon euro para istiyor. Şimdi yani biraz atarken biraz da destekli atmak lazım. Yani biraz mantıklı bir şekilde yap. Fenerbahçe'nin de e, bir bütçesi var. Yani bir Fenerbahçe Barcelona değil, Real Madrid değil, Manchester City değil, Paris Saint-Germain değil. Belli bir ölçü içinde yapması lazım bu transferleri. Yani o yüzden beklentileri bu kadar yükseltip bu kadar üst perdeden şey, şimdi Bakambu konusunda ben Bakambu muhteşem dünya yıldızı demiyorum ama yanlış anlamayın. Maddi anlamda yüksek alıyor adam yani. Doğal olarak yüksek bir para istiyor. Yani beklentileri çok tavana çekmeyi. Sadece Fenerbahçe akıllı, iyi bir golcü bulabilirse. Geçen sene Beşiktaş Aboubakar aldı mesela. Ucuz bir fiyata aldı. Ama geldi cuk oturdu değil mi? E, Aboubakar sakat da ondan önceki bir yıl. Ama oturdu Beşiktaş'a. Bunu bunu yapabilirse Fenerbahçe'ye, doğru transfer yapabilirse, yani illa Fenerbahçe müthiş bir adam almak zorunda değil. Doğru transfer, doğru adamı oraya koyabilirse Fenerbahçe şampiyon olur. Çünkü golcüyle Türkiye'de şampiyon oluyorsun. Ama ben birden fazla forvet gelebileceğini düşünüyorum artık. İki de forvet gelebilir. Bunu da söyleyeyim. Ee, ben bugüne kadar bir forvet diyordum. Şimdi diyorum ki iki forvet gelebilir. Bu da yeni bir gelişme olarak söyleyeyim. Ee, orta sahaya da bir transfer mutlaka olabileceğini düşünüyorum. Pereira'nın istediği atletik orta sahayı. Ee, bir de işte sol kanat artık çok önemli. Adana Demirspor maçında da gördük. Ferdi ile orası gitmez. E, mutlaka en acilinden bir de sol kanat mutlaka alınmalı.
Peki Sayın Ahmet Ercanlar, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Son olarak bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii buyurun lütfen.
Batshuayi nasıl alıyor diye soruyor arkadaşlar. Bakın Şampiyonlar Ligi'nde oynamanın çok büyük avantajı var. Mesela Chelsea Batshuayi'yi niye Beşiktaş'a veriyor? Diyor ki sözleşmesini uzatıp veriyor. Ya diyor bu Beşiktaş'la Batshuayi başarılı olursa Ee, ben diyor seneye Batshuayi'yi satarım diyor. Bu bir ticari yatırım Beşiktaş'a vermesi. Bu Beşiktaş'ın bir başarısı değil. Tamamen ticari bir yatırım olarak yapıyor bunu Chelsea ve ben bunu gayet iyi anlıyorum. Yani bazı oyuncuları mesela Gedson Fernandes Beşiktaş'a daha yakın olabilir. Çünkü Benfica eğer verecekse kiralık Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak takıma verecek. Anlatabiliyor muyum? Yani çünkü piyasa yapıp satmasını, satılmasını istiyor. Niye Konferans Ligi'nde oynayan takıma versin ki? Ya da Avrupa Ligi'nde. Yani biraz olaylara başından bakarsanız transfer öyle kolay bir süreç değil maalesef.
Evet. Evet.
Herkese teşekkür ederim izledikleri için.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için, Sansürsüz Futbol'u izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı ve yayınımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Say-, Sayın Ahmet Ercanlar çok teşekkür ediyoruz. Size de vakit ayırdınız.
Hoşçakalın.
Bir sonraki yayına kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Gencallar sundu.